Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir P E S iki bin yirmi bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün P E S iki bin yirmi birde oyuncu yükseltme yapacağız. Sarı topları yükselteceğiz. En iyi sarı top kadrosu oluşturmaya çalışacağım. Ee, elimde bazıları yükseltilik, yükseltilmeyenleri yükselteceğim. Öncelikle bir Luka Jovic'ten başlayalım. Santrafor olarak en iyi bulduğum oyuncu buydu benim. Osimhen var, Calvert-Lewin var, Richarlison var, eski santrafor kartı ama işlerinden en iyi Luka Jovic'i beğendim ben. Onu yükselteceğim. Sonra da bir etkinlik var, efsane ödüllü, onu yapacağım. Öncelikle yüz binlik harcamayalım buna. dört bin iki yüzlüğü verelim gitsin buna bir. Bakalım fullleyecek mi? Kadromuz zaten neredeyse tamamı oluştu. Bir tek sol bekim yok. Bir de stoperim yok. Yani yok demişken şey yani. Eski oyuncular var. Geçen seneden kalma. Onları da yenile-, yenilersem bütün kadrom fullenecek. otuz bir seviye kaldı. Geldi. doksan oldu. Ona bir de ne verelim? Şuradan on iki binlik vardı galiba. Bakayım onu harcamış mıyım? Harcamışım ben. Ona en son yapalım, olmazsa fullleyelim. Daha sonra Rodrigo'm var. Rodrigo'yu yükseltmişim bayağı bir. He, Rodrigo'yu da şey yapalım, bırakalım. on iki binliğe. Daha sonrasında Fatih bak sol açıkta en iyi oyuncusu sol açık Ansu Fati. Sonrasında orta sahada Mason Mount. Evet, Ndombele, sana, sana da bir dört bin iki yüzlük verelim. dört bin iki yüzlük diyorum ya, kırk iki binlik ya. Nereden çıkıyor dört bin iki yüz? Ndombele en iyi göbeklerden. Defansif farkındalık olarak en iyisi bence Ndombele. Onun yanına Lo Celso'yu da koyabilirsiniz. O da doksan oluyor. O yirmi altı seviye oldu. Bir de Ndombele'nin yanına bir kişi daha vardı, Torreira. Defansif orta saha olarak. Bu ikinci iki oyuncuyu koyabilirsiniz. Gomez vardı stoper, yani eski demişken. Alphonso Davies var. En iyi sol bek bence. O da eski kartı. Onu yükseltmeyeceğim zaten. Onun yeni kartını çıkartırsam o zaman yükselteceğim. Kalecimde ha, Meret var. O da eski kart. Onun da yeni kartını bulursam onu yükselteceğim. Şimdi Eder Militao, onu da yeni bulmuştum. Bir de Eder Militao'yu yükseltelim. Ona da bir yüz binlik bir bassam. Bir yüz binlik basalım bakalım. Fuller büyük ihtimal. O da kaç oluyor? doksan iki mine oluyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam doksan iki oluyor.
Olmazsa bu kadroyla bir de maçı açarız. Maç atarız. Öyle kapatırız videoyu. Haydi bakalım. otuz dört, otuz beş. Fullemedi ya. Oo. yüz binlik fullemedi. İki seviye kaldı. Hemen bakayım başka fullleyeceğim adam var mıydı? Ha, Odegaard'ı da koyabilirsiniz orta sahaya. Mason Mount'unuz yoksa Odegaard da çok iyi oyuncu. Brandt de oynayabilir bakın göbekte. Julian Brandt. Şimdi hemen şuradan biraz antrenör alalım. Hepsini al diyelim. Bakalım inşallah şeyler gelir. bin iki yüzlüklerden gelir. Bakalım şimdi ne gelmiş. Hadi bin iki yüzlük gelsin. İyi. Oh, tam istedim geldi. bin iki yüz diyorum ya. Bir sıfır yap. Görmüyorum. on iki binlik. Fullemedi la. İlla bir tane daha yiyeceksin Jovic'a. Hadi bakalım verelim sana. Zaten bir tane mi kaldı lan geriye? Beş. Oğlum hala fullenmedin. Nasıl bir oyuncusun sen? Bakayım kaç istiyor. O üç bin sekiz yüz dokuz istiyor ya. Onun için on iki bin harcamayayım. Kime harcayayım onu? Rodrigo. Rodrigo'yu acaba bir kırk iki binlik falan bassak ya. <clears throat> Fazla gelecek ya. Antrenörüm bol da. Boşa da harcamak istemiyorum. Oha bu ne oğlum, hiç yükseltmedin la. Bari biraz kıpırdatsaydın. Bari kırk iki binlik basalım buna da. Yapacak bir şey yok. Fuller büyük ihtimal artık ya. Allah'ım la. Rodrigo ne yiyorsun abi sen böyle? Hala fullenmedi adam. Ndombele. Bir de sana kırk iki binlik basayım bari ya. Fuller mi? Oha bunu da fullemedi. Daha sonra kim vardı? Militao. O Militao. Ona on iki binlik bassak dedi. Koydum onu, iptal edeceğim sonra ya. Bakayım neler var. Şundan alalım bir tane. Bir tane şundan. Şunlardan alalım. Şundan alalım.
Tümünü alıyorum bakalım. Hayır. Devam edelim. Kim kaldı? Jovic sen kaldın. üç bin beş yüzlük almış mıydım sana? Bir bakayım hemen. Evet almışım. Sana üç bin beş yüze yetmiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sana iki tane basayım ki full olsun. Tamam. Jovic hallettik. Daha sonra Rodrigo vardı. Sana kaç istiyordun Rodrigo? bin altı yüz elli dokuz. üç bin beş yüzlüğüm yok. Sonra alayım onu, sonra yapayım hemen. Hemen Ndombele'ye geçelim. Sen kaç istiyordun Ndombele? yedi bin beş yüz. on iki binliğim varsa sana bir basalım. Varmış. Hemen seni yükseltelim deneyelim. doksan iki oldun sen de. Sonra Eder Militao kaldı bir tek. Sana da bir on iki binlik vereyim Militao. Sonra üç bin beş yüz kalacak. Evet sen de fullendin. doksan iki oluyormuş Eder Militao'da. Çok iyi oyuncu Eder Militao. Sarı toplar arasında yani. Hemen üç bin beş yüzlük şu var. Şunu da alalım hadi yedek olarak. Başka alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamamdır. Hemen çıkalım. Hemen şunları da son kez yükseltelim ve bitirelim. Rodrigo ver buraya. Sana iki tane verecektim. Hemen bir daha bakayım. Yok bir tane vereceğim. Hemen seni fullleyelim. Yok yok bir tane verecektim. İki tane verecektim. Aklımda kalmış. Tamam sen de doksan dört oldun. Rodrigo çok iyi sağ açık. Greenwood de ondan sonra tercih edilebilecek oyuncu. O da doksan üç oluyor. Ndombele'yi fullledik. Davis'i yapmayacağım demiştim. Meret. Militao da oldu. Bir bakayım bir. Evet, Ndombele, Mount, Rodrigo, Vinicius. Galiba da bitti. Evet aynen bitti. Hemen kadromuza geçelim. Bir kadromuzu da göstereyim size arkadaşlar. Kadromu bu şekilde. Hatta Richarlison alayım şuradan. Şöyle bir bakayım bir. Evet şimdi. Şimdi kadrom oldu. Bir tek Alphonso Davies yükseltmedim. Onu eksik ihtimal diye yükseltmedim onu. Eski kartlardan hatta dört tane varmış eski kartlardan oyuncum olarak. Yedeklerde iki tane var. Onlar gereksiz. Evet arkadaşlar kadrom bu şekilde. <clears throat> Kadromu isterseniz ekran görüntüsü alıp siz de hani böyle etkinliklerde falan kullanabilirsiniz sarı top. Ben böyle kullanıyorum çünkü etkinliklerde, bazı şeylerde. Özel antrenörde falan. <clears throat> En iyi sarı top, altın top kadro bu şekilde.